Evet arkadaşlar, kamp günlüğümüz başladı. Bugün neredeyiz? Bugün Fethiye Göcek'teyiz.
Nasıl Uğur, burasını beğendin mi?
Koydayız. Bir, ko bir koya geldik. Şöyle kamp yapacağız inşallah eşimle beraber. Şöyle sizi koyu, koyu göstereyim dedim.
Uğur, burası nasıl?
Evet, çok güzel. Kamp kuracağımız yer burası. Burada kamp yapacağız bugün. Çadırımızı kuracağız inşallah. Evet arkadaşlar.
Evet, buraya nereden geldik Uğur?
Buraya Fethiye'den geldik. Fethiye neredeydik? Fethiye
Fethiye Doğa, Doğa Kamp Alanı.
Doğa Kamp Alanı'ndan geldik.
Ama orası çok sıcak ya buraya göre.
Evet. Ama çok güzel yer şöyle. Evet arkadaşlar. Güzel bir koy. Göcek neydi burası?
Uğur, bir tane daha şey yap.
Ayten Koyu muydu burası?
Evet, Ayten suyu.
Gelmek isteyenlere duyulur. Ayten Koyu. Şöyle çamların içerisinde bir yer.
Uğur, çadırımızı nereye kuralım?
Çadırı şuraya kuralım.
Çadırı şuraya mı kuralım? Ama esiyor burası güzel de.
Çadırı bırakıyor. Güzel güzel. Oradan iyi.
Burası nasıl, sığar mı Uğur sence?
Oradan iyi vallahi.
He?
Şöyle yerimiz arkadaşlar. Ayten Koyu.
Karavanla gelmişler. Şuralarda dolu aslında Uğur da.
Şöyle karavanla gelen arkadaşlar var.
Buraya karavan demişler.
Evet. Ayten Koyu.
Bu havluları asmak için de yerde var. Uğur, ne yaptın?
Evet arkadaşlar, kamp günümüz başladı. Şimdi çadırımızı kuracağız inşallah. Yeni çadır aldık. Ee, yeni çadırımızda şöyle bir şey var. Dışında kabı var. Kabını açtık. Şimdi de bağını çözeceğiz.
Şöyle denizin dibine kamp kuracağız bakalım. Biz normalde Fethiye'de de çekecektik ama kamp alanı uygun değildi yani kalabalıktı. Yani bazı vatandaşlar da rahatsız olabilir diye. Orada çekmedik değil mi Uğur?
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, çadırımızı kuruyoruz. Şöyle basit kurulumlu bir çadır.
Şu lastikli tarafını biraz açtı Uğur, sonra bükebiliriz şurasını.
Aha. Şöyle şu üstten tutuyoruz arkadaşlar. Kenarlarını açıyoruz. Biraz daha ortalayıp şöyle. Evet arkadaşlar. Kanallarını açıyoruz. Kanallarını açıyoruz.
Üstten yukarıya doğru. Bunu açarken şöyle aşağı doğru çekiyoruz. Açarken, kapatırken yukarı çekiyoruz. Kapısı ne tarafta olsun dedin Nurgül?
He, kapısının biri bak şu tarafa gelsin. Burada oradan denize girip çıkarken daha rahat olur bizim için.
Tamam, şöyle çevireyim.
Hı hı. Çevirdin değil mi? Ha, daha iyi oldu.
Nasıl oldu?
İyi oldu. Bence güzel oldu. Ha, kapısının bir tarafı bir tarafa bir tarafı da şu araya getirseydin Uğur. Bak şu tarafa geçtiğimiz yere.
Evet.
Orayı daha yönet bence kapısı.
Öyle mi?
Ha, bakayım şöyle.
Bir bak.
Dur bakayım o nereye geliyor şöyle. Ha, tamam iyi. Şöyle şu şekil.
İyi mi?
Ha, ben o tam oradan girip çıkabiliyorsanız bence rahat iyi.
İyi iyi.
İyi değil mi? Uğur biraz istersen arkaya çekelim, o bezin üstüne gelsin komple.
Gözün içinde zaten şu anda.
Ha, tamam. Demirlerini şeylerini takalım. Uğur çadırı kurdu.
Demirlerini çakacağım şimdi.
Şuraya biraz kayıyor mu Uğur? Şuradan aradan geçebilir miyiz acaba?
Nerede?
Şu suyun kenarına geçerken.
Nereden aldın?
Şu aradan. Şuraya yana biraz.
O yana kayamam. O yana zaten sıfır oldu.
Öyle mi?
Sıfıra sıfır oldu. Ana!
Hop hop ayağına mı geldi? Diken battı.
Ne? Hmm.
Tamam iplerini takalım onun.
O yana şey var.
Uğur çadırımızın nesi kaldı?
Şimdi güneşliği kaldı. Güneşliği kaldı. Güneşliği mi? Şöyle. Götüre bağlı. Değil mi?
Uğur onu şöyle biraz senden yana çekeceğim Uğur. Ters oldu ha. Ha, tamam o rüzgardan. Tamam böyle böyle bir yana doğru getirebiliriz. O öbür gün de işte tak da ondan sonra şey yap.
Hı.
Öbür gün de tak demirini.
Bu şeyin etrafına dolaşamıyor.
Ama a, yetişir mi onu?
Hı.
Ha?
Evet.
Şeyse bir tane daha bağlayıverem.
Evet. Çivi çakan suyu.
Şöyle de masamızı koyduk.
Hoş bulduk abi. Güzel değil mi?
Ben de dedim hanıma. Evet. O dedi şuna şuna koyayım, oraya koyayım. Oralar güneş olur dedi. Memleket neresi abi? Afyon mu? Bize yakınsın. Biz de Uşak'ta. Evet canlar, çadırımızı kurduk. Şöyle. Şişme yatağımız da var. Onu da şişireceğiz birazdan. Şöyle güzel bir kamp alanına yerleştik inşallah. Şöyle masalarımızı da kurduk. Sandalyemizi de kurduk. Şöyle manzaraya karşı bir gün burada geçireceğiz. Bir gün de burada kamp yapacağız inşallah. Güzel bir koy. Ayten Koyu diye geçiyor burası Göçek'te. Gelmek isteyenlere duyurulur. Çamların içerisinde şöyle arkası çamlara dayalı güzel bir kamp alanı. Esiyor. Sıcaklığı hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Fethiye'de yandık. Evet arkadaşlar, kamp yerimiz. Bu şekilde ormanın içinde çok harika bir yer. Çadırımız. Şöyle masamız ve deniz. Masmavi bir koy. Balıklarla yüzüyorsun arkadaşlar, balıklarla. Şunun güzelliğine bak. Belki de en güzel koylardan bir tanesi diyebilirim. Bütün zenginlerin yatları burada. Duyan gelmiş, duyan gelmiş. Tabii bize de gelmemezlik olmaz, biz de geldik. Evet.
Evet arkadaşlar, Ayten koyundayız. Şöyle şu manzarayı bir çekeyim. Çok güzel görünüyor değil mi? Oo, muhteşem.
Evet, muhteşem ve güzel bir yer. Sakin. Dalga falan hiçbir şey yok. Uğur, Gömecin e, merkezinde ne arıyorsun elinde tüp? <laughs> Kampçılar yarı yolda kaldı.
Vallahi yarı yolda kaldım.
Tüpçü de bir oraya bir oraya bir tüpçüyü bulamadık. Ama çok da güzel yer. Burası mıymış Uğur? Nerede portakal ağaçları? Şöyle yakından çekeyim. Mandalin, portakal. Of ne güzel, mis gibi de kokuyor. Evet, Göcek'in şu anda merkezindeyiz. Muhteşem bir güzel yer. Bütün yatlar buralarda. Çok güzel bir yer. Muhteşem hediyelik eşyalar var.
Evet arkadaşlar, Göcek'te tüp arama şeyimiz bitti. Şimdi yine geldik kamp alanımıza. Kamp alanımız gölge geldi. Çamların altında şöyle serinliyoruz. Manzara güzel. Yer mükemmel.
Şöyle güzel bir koy. Gerçekten de harika. Ve ben. Evet arkadaşlar, kampımızın ikinci günündeyiz. Kahvaltılarımız hazır. Kahvaltı yapacağız inşallah. Göcek'teyiz. Ayten kolunda, koyunda. Evet, kahvaltılar hazır mı Nurgül?
Evet evet hazır.
Evet, buyurun gelin arkadaşlar. Göcek'teyiz, Ayten koyunda.
Şöyle küçük bir masamız var suyun kenarında. Biraz da peynir getirdim ben. Çayı da getireyim. Çayları koyayım ya.
Şöyle komşularımız var. Yanlarımızda karavanlar. O ne?
Bunun üzerine koysam.
Çaydanlığı mı?
Ha, şu üzerine
Tamam. Şöyle komşularımız var. Sahilde. Evet. Zengin komşularımız da var. Şöyle yatlarıyla, matlarıyla. Şöyle deniz ayaklarımızın altında.
Uğur.
Evet arkadaşlar, çayımız geldi. Biz kahvaltı yapacağız. Siz de buyurun inşallah.
Bak çayları dolduruyor.
Çayları doldur. Çaylar.